Dostlar, Engin abiyle maçlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer defansa yıkılmaz adam cücüler var benim. Yeni çıkardık. Van Dijk'ı da kendi kendime çıkardım bu arada. 30 top kaldıydı. Dayanamadım, çıkardım ya. Militao için açtıydım ama Van Dijk çıktı.
Van Dijk kaç oluyor Salih?
98. Ya az abi, bence az bunlar ya.
Peki Big Time, aman Big Time diyorum. Showtime'dan oyuncu açmanın herhangi bir şeyi var mı mesela? Hani diyorlar ki Showtime oyuncular, şimdi forvet'e baktığımız zaman şuraya bak yani.
Zevk meselesi abi ya.
Showtime defans oyuncusu yani kart tasarımı çok muhteşem.
Videodan benim ismimi söylese demiş. Ali'ye buradan selamlar olsun. Ali Çekiçoğlu, namı değer Aliço.
Neymar.
Hadi bakalım yıkılmaz kale. Oha! Nasıl bir çelmeydi lan o? Gol. Oy!
Oy! Oy direkt. Ama bir kart gelir mi acaba? Oo, Ward-Prowse frikikçi ha.
Bak çıkarttım normalde, geri aldım ondan sonra. Evet, şimdiye kadar defanslarını yaptım. Thiago Silva'nın o çelmesi vardı. Başka bir şey yok şimdilik.
Adam öldü amına koyayım.
Adamsın lan. Ferdi. Lan oraya değil Ferdi. Yıkılmaz kale dedi, adam yıkıldı lan.
Yapalım.
Aa! Foul var, öncesinde foul var ya. Ya senin gibi oyunum ben.
Ya versene pasını daha Allah. Pedri daha top.
Hulk. Get vızgırt.
Ulan Pedri çık lan.
Thiago Silva'yı ben çok beğenmiyorum. Van Dijk o kadar baskı yapamıyor da. Thiago Silva fena ya.
Hangi top oynuyor?
Haydi Rafinha. Hulk. Get vızgırt.
Geçiringen numaran niskilatçı.
Yıkılmaz kale. Oy, harika bir pas. Rafinha. Allah cezanı.
Siktir git vallahi adamına bırak.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Ana. <laughs> Yıkılmaz kale yıktı Neymar.
Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Lan hadi bir git. Evet, 8 dakikalık bir maçı daha geçelim.
Nerede bu sol bek?
Lan sağınla niye vurdun salak?
Al kırdın kırdın.
Haydi Mbappe. Haydi Mbappe.
Vart yetişirsin lan. Thiago sen de o.
Bak lan. Lan Murat Emre Baş'a kalsın be. Ah be. Şu golü bir güzelleştirelim be Salih'im be.
Valla Thiago Silva sağ olsun, ben ne yapayım abi.
Artistlik mi yapıyoruz lan?
Hop, Thiago Silva'ya bakar mısın? Adam ne biçim saldırıyor lan.
Aferin benim oğluma. Erran Yurmi.
Lan Vallahi bak sobayı vuracağım ha.
Boruya vuracağım. Şu golü bir atın artık ya. Neymar. Vur lan. Ya top gitmiyor ya. Ana. Vallahi boruya vuracağım.
O da YouTuber.
Lampard.
Aslan kaleci. Baba yiğit kaleci.
Vay pezevenk.
Ulan ne kaleciymiş be.
Ne kaleci be.
Courtois'ya gel ya. Courtois'ya gel ya.
Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı vallahi billahi yiyeceğim ya.
Ay senin vuracağın kafaya lan. O nasıl kafa lan?
Senin kafanı sikeyim.
Lampard gibi. Bugün beni bitirdi Lampard ya.
Ya Robson o kadar ulan Robson golü yersen var ya yaktım seni Robson.
Robson'u da yak. Herkesi yak abi.
Herkes haddini bilecek ulan!
Tabii ki. Paylaş kısmındaki dördüncü kişi götündeki yazıyor YouTube'a geldi.
<laughs> Hadi. Van Dijk. Vurun lan birini şu topa.
Lan ne oluyor?
Lan defanslar yerinde değil. Makalele. Lan.
Lan Ronaldo.
Ne oluyor?
Ronaldo
Van Dijk. Van Dijk.
senin kırayım Ronaldo ya.
Nkunku.
Ağzını yüzünü kırayım Ronaldo ya.
Döndüm kanada.
Mustafa Mane ya.
Lampard.
Lan Ronaldo bir güne Mane Ronaldo.
Oy. Hadi be.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Vallahi zorladım zorladım aldım maça.
Lan Ronaldo.
Abi şuna bak, 18 şut ne? 18 şut ne ya? 18 şut ne? <laughs> Engin abinin bir tane var.
Yok bir tane şut ya. Lan bir tane şut çekemedim doğru düzgün ya. Bir tane doğru düzgün şut çekemedim ya.
<laughs> Lan bu ne? 8 kurtarış ne? 8 kurtarış ne ya?
Bu neden oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü oyun momentuma girdi. Evet.
<laughs>
Çok güzel bir bahane.
Ya o Lampard'ın sol şutu gol olacaktı ya. Ulan kurtar yumurtlandın mı lan o top?
Te Allah cezanı versin senin. Dümenle dingilini kaydırayım senin.
Sizi seviyorum dostlar. Bu videoyu akşam montajlamaya çalışırım işte, bir şeyler yaparım ya. Bir sürü, bir sürü video var lan da.
Peki o Neymar'ın o kale gibi sağlam defansı, harika defansı Thiago Silva'yı bitirişinin hikayesi.
Hadi be.
Bitti mi? Bitti.
Evet, seviyorum sizi dostlar. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.